Blockchain. <laughs> Blockchain'in kendisi bir oydaşım ya da konsensüs mekanizmasına dayalı verileri saklamak ve geriye dönük verilerin silinmesini zorlaştırmak üzerine kurulu bir sistem. Kabaca dağıtık bir sistem diyebiliriz. Yani pek çok yerde pek çok kopyası olan, bu kopyaların birbirleriyle sürekli anlaşmaya çalıştığı ve anlaşarak da tek doğruyu, işte konsensüs diyeceğimiz tek doğruyu bulmaya çalıştığı bir veri saklama sistemi. Ee, en güzel böyle anlatabiliriz herhalde. Hızlıca veri tabanının ne olduğunu söyleyeyim. Verileri yazarken ya da okurken bilgisayara bunları daha hızlı yazmak, daha doğru yazmak, daha hızlı okumak için bazı yöntemler vardır, kullandığımız algoritmalar vardır. Bu algoritmaları bir araya getirerek verimli biçimde veri yazma, okuma işini yaptığımız yazılımlara ya da işte sistemlere veri tabanı diyoruz. Blockchain'in bundan farklı. Blockchain bundan son derece farklı. Bir kere klasik bir veri tabanından bahsederken çoğu zaman sınırlı sayıda kopyadan bahsedersiniz. Hatta idealize edecek olursak tek bir alanda verileri saklıyorsunuzdur. Verileri kaydeden, saklayan tek yetkili bilgisayar. Tüm bu işleyişi, veri yazımını ve veri okunmasını denetliyordur. Veri yazımını ve veri okunmasını tek bilgisayarın denetli, denetliyor olması aslında onu veri tabanı yapan şey. Çünkü verilerin ne şekilde yazıldığı, nerede saklandığı, fiziksel olarak nerede saklandığı, okurken hangi sırada okunması gerektiği gibi pek çok düzenlemeyi, optimizasyonu veri tabanı yazılımı aracılığıyla yapabilirsiniz. Böylece veri okunmasını, yazılmasını verimli, hızlı hale getirebilirsiniz. Blockchain dağıtık olduğu için her zaman genel bir probleme sahip. Bu genel problem zaten işte söylenen konsensüs problemi ya da Türkçe karşılığıyla oydaşım problemi. Nedir bu problem? Çok basitçe söyleyebiliriz. Bunun iyi bir örneği var dağıtık sistemlerle ilgili. Bir ordu ve iki kol ordu problemi diye geçer bu. Gücü üç birim olan bir ordu var. Bir şehrin içinde bekliyor ve bu orduyu yenmek üzere gücü iki birim olan iki kol ordudan kurulu başka bir ordu geliyor. Bu iki kol ordu aynı anda saldırırsa gücü dört birim olduğu için üç birimlik orduyu yenecek. Ama ayrı ayrı saldırırlarsa üç birimlik ordu iki birimlik kol ordudan güçlü olduğu için iki kol ordu da dağılacak. E, bu nedenle işte biri kuzeyden biri güneyden gelen iki kol ordunun anlaşması ve aynı anda saldırması lazım. Aynı anda saldırmayı başarmak için e, iki kol ordunun komutanlarının yapabileceği görev nedir ya da ne işletebilirler, nasıl bir algoritma işletebilirler? Kolordulardan bir tanesi diğer kolorduya bir ulak gönderir ve der ki işte sabah saat altıda saldıracağız, bunu söyle.
Yalnız bu ulağı göndermesiyle birlikte karşı tarafın bu haberi alıp almadığından emin olmadığı bir pencereye girecektir. Bir zaman aralığı başlayacaktır ve karşı tarafa ulaştığından emin olmak isteyecektir. O yüzden diyecektir ki ulağa sen git ve bu haberi söyledikten sonra onlara söyle bana bir ulak göndersinler ve haberi aldıklarını söylesinler. Bu sefer ikinci ordunun, ikinci kolordunun özür dilerim, komutanı sabah altıda saldıracağını öğrendikten sonra bu haberin karşı tarafa ulaşıp ulaşmadığını merak edecektir ve o da yine bir ulak bekleyecektir. Kısacası doğru haberleşmenin yolu yoktur. Bu standart bir problem ve çözümsüz olduğunu bildiğimiz bir problem. Mesajlarla haberleşen sistemlerin temel problemlerinden bir tanesi bu. Bu mesajlardan herhangi bir tanesinin kaybolması durumunda ne yapacağımızı bilmiyoruz. Şimdi klasik veri tabanında zaten tek merkezde olduğumuz için tüm yazma okuma işlerini verimli biçimde yönetebiliyorduk. Şimdi iki ayrı yerde verinin kopyaları var ve bu verinin hangi parçasının yazıldığı, hangi parçasının okunduğu ile ilgili sorunlar var. Ya da siz bir veriyi yazmaya çalışıyorsunuz, bir tarafa gönderdiniz, onun diğer tarafa hangi zamanda aktarılacağı, başarıyla aktarılıp aktarılmadığı gibi sorunlar var. Bu sorunları çözmeye çalışıyoruz. E bu sorunu çözmek için e, blockchain'in önerdiği sistem şu. Diyor ki ben yazılmış verilerin, yani belli aralıklarla, bu aralıkların kesin bir zaman aralığı yok ama aşağı yukarı on dakikada bir deniliyor. Buna da işte bir epok diyorlar ya da bir blok diyorlar. Bir blok boyunca yazılan tüm verilerin yazılması bittikten sonra yazılan verilerin hepsini bir araya getirip bununla ilgili bir özet oluşturayım ve bu özetin birbiriyle aynı olması durumunda yazılanları geçerli kabul edeyim. Yani bu bir kabule dayanıyor, bir garanti ya da işte matematiksel bir doğruluğa falan dayanmıyor. Ve bu sistemi bu kabul üzerinden kurmaya çalıştığınızda da dediğim gibi onar dakikalık bloklar halinde bilgiyi yazabiliyorsunuz. Ee, okumanın nasıl yapılacağı ile ilgili herhangi bir optimizasyon çalışması çok ortada yok. Ee, dolayısıyla onun kendiliğinden yapıldığını düşünebiliriz ya da pek çok sayıda kopya olduğunu ve bunun dağıtıldığı için herhangi bir okumanın yeterince verimli olduğunu düşünebiliriz. Yazma kısmına gelince bir sorun var. Yazma kısmında siz onar dakikada bir aşağı yukarı işte üç dört megabayt boyunda bir blok yazabiliyorsunuz. Farkındaysanız son derece kısıtlı bir alan ve son derece uzun bir süre. Bu hızda bir database kullanmak, bir veri tabanı kullanmak ister misiniz? E, temel fark herhalde bu performanstaki korkunç kayıp. Güzel soru. Biraz da zor bir soru. Şimdi zaten şöyle bir şey söyledik. Bu bir kabul. Yani bir bloğun doğru olduğunu kabul ediyoruz en başta. Bloğun doğru olduğunu kabul ediyorsak birkaç gün sonra diyelim ben herhangi bir T anında başladım ve beş tane blok yazdım. Bu beş bloğun değiştirilmediğini kabul ediyorum. Bu beş bloğun bittiği anda. Ama ertesi gün altı blok yazmış bir başkası karşımıza çıktı ve dedi ki ben altı blok yazdım. Senden daha uzunum. Seninkiyle örtüşmüyor benim yazdıklarım ama artık bu altı blok geçerli. E o zaman o altı bloğu kullanacağımıza göre bir anlamda değiştirmiş ya da silmiş olabiliriz veriyi. E bunlara şey deniyor, çatallanma deniyor. Yani bu blockchain üzerindeki veri ya da zincirler çatallanabilir. Çatallandıkları zaman hangi çatalı seçeceğiniz tamamen size ait. Ya da işte daha komik bir şeyden bahsedelim. Yani olmaz ya, varsayıyoruz ki bir gün Atlantik'teki fiber optik kablolarından bir tanesini birisi makasla kesiverdi. O kesmeden önce Avrupa ve Amerika arasında uzlaşma sağlanmış bir blockchain network'ü tek başına işliyordu. Siz bunu kestiğiniz anda birbirinin kopyası iki tane aynı blok yaratmış oluyor. Aynı altyapıdan iki tane yaratmış oluyorsunuz. Çünkü artık iki network ya da iki internet ağı birbirinden tamamen haberleşemez durumda, yalıtılmış durumda. Yalıtılmış bu iki network'ün üzerinde ayrı ayrı işlemler yapabilirsiniz. Yani kabloyu kesip elinizdeki Bitcoin'i hem New York'ta hem Londra'da bozdurup iki kere işte bunun bedelini alabilirsiniz. Teknik olarak böyle bir şey de mümkün. Bu bağlantıyı tekrar kurduğunuzda hangisini doğru kabul edeceğiniz de belli değil. Yani o arada yapılan işlemlerin geri dönüşü olacak mı? Onu çok bilmiyoruz ama bu bağlantıyı tekrar kurduğumuzda Londra'daki blockchain network'ü ile, yani Avrupa'daki ile Kuzey Amerika'daki blockchain network'ünden hangisi daha hızlı blok oluşturmuşsa onu doğru kabul edeceğim. Dolayısıyla değiştirmek mümkün. Ama idealize bir dünya düşünüyorsanız, blokların hep tek zincir halinde üretildiğini düşünüyorsanız geçmişe dönük değişiklik yapmak mümkün değil. Bitcoin'de şöyle bir şeyden bahsetmek lazım. Para birimi olarak belirlediğiniz jeton ya da marka diye niteleyebileceğimiz sayısal diziler var. Bu jeton marka diye söyleyebileceğimiz bu dizileri bir yerden diğer yere aktarırken bunların kimden kime aktarıldığını sürekli geriye dönük olarak takip ediyorsunuz. Yani ortaya çıkan bir yoktan var edilen ilk anda bir Bitcoin var. Sonra bunu Ahmet Mehmet'e, Mehmet İsmet'e, İsmet Kısmet'e veriyor ve işte artık bu Bitcoin kısmetli olduğu için onu harcayabilir. Bunun geçmişe dönük tüm verisini tutmak ve saklamak durumundasınız ve bu tutma saklama işini de bu az önce anlattığımız dağıtık veri tabanı üzerinde yapıyoruz. Neden böyle bir şey yapmak zorundayız? Çünkü çok kabaca söylemek gerekirse biliyorsunuz bilgisayardaki herhangi bir dosyayı kopyalayabilirsiniz. Elinizde bir dizi var. Bu para yerine geçiyor. Bunu kopyalayıp istediğiniz kadar kopyasını üretebilirsiniz. Ve dolayısıyla her kopyayı birine verip birden çok kere harcayabilirsiniz aynı parayı.
Bunun harcanamamasını garanti etmek için şöyle bir şey yapıyorlar. En son sahibini bulmak üzere geriye dönük bütün işlemler kontrol ediliyor. Geriye dönük bütün işlemlerin kontrolünde elimizdeki para biriminin gerçekten ilgili kişide olduğunu anlarsak bir sonraki blokta o paranın bir başka kişiye transfer edildiğini, yani işte Ali'nin Ayşe'ye o parayı transfer ettiğini bir sonraki bloğa kaydetmeyi başarırsak paranın transferi gerçekleşmiş oluyor ve paranın yeni sahibi Ali değil Ayşe oluyor. Geriye dönük tüm seceresini de o paranın nereden gelip nereye gittiğini de tutmuş oluyoruz. Gerçek dünyadan örnek verelim. Şöyle düşünün, seri numarası olmayan bir para var ya da bir kağıt parçası var. Bu kağıt parçasını para olarak düşündünüz. Bu ilk üretildiği zaman Merkez Bankası üzerine ben Merkez Bankası da üretildim diye bir not düşüyor. Sonra onu Ayşe'ye verdim diye not düşüyor. Ayşe Fatma'ya verdim diye, Fatma Veli'ye verdim, Ali'ye verdim diye not düşüyorlar ve en sonunda ilgili kişinin elindeyse o kağıt kullanılıyor. Sizin bütün bu kaydı tüm dünyada pek çok bilgisayarın hafızasında tutacak şekilde dağıtmanız lazım ki bir sonraki harcama sırasında bunu kolayca kontrol edebilirsiniz. Bitcoin'in kabaca yaptığı bu. Yani geçmişe dönük bir tarihçe tutuyor her bir banknotla ilgili. Bitcoin banknotu diyelim. Bitcoin'i nasıl kullandığınız ve nasıl anlamlandırdığınızla çok ilgili. Bitcoin'de para değeri gören şeyi siz yoktan yaratıyorsunuz. Diyorsunuz ki bir beş yedi dokuz serisini ben on dolar kabul ediyorum. Neye göre kabul ettiğiniz belli değil. Sonra da diyorsunuz ki bunu işte başka birine devrettim on liraya. O da on beş lirayı bir başkasına devretti. Alan kişi de yirmi liraya bir başkasına devretti. Dolayısıyla on lira olan Bitcoin'in değeri yirmi liraya çıktı. Bunların hepsi tamamen varsayımsal kabuller üzerine gidiyor. Yani Bitcoin'in karşılığı olan bir değer ortada yok, görünürde yok. Olması gerekiyor mu diye sorulabilir. Tabii modern ekonomiyi düşününce çok fazla dolaylama var ve materyal bir şeye bağlı olmayan birbiriyle oranlanmış para birimleri üzerinden ilerliyor. Ama bu neye dayanıyor? Merkez bankalarına duyulan güvene dayanıyor. O, o Merkez Bankası'nın duyulan güvenle para birimlerinin, işte ülkelerin bir değerlemesi yapılıyor. Onların da kökeninde daha eski tarihlerde materyallere, altın miktarına falan dayanan sistemler vardı. Şimdi burada bir kabulden bahsediyorsak bunu kimin nasıl kabul ettiğiyle ilgili. Ben bir, üç, beş, yedi, dokuz rakamlarını birinize satmak istiyorum. Siz buna para veriyorsanız onun değeri vardır. Para vermiyorsanız değeri yoktur. Şimdi buradaki Ponzi'ye dönen sistemlerin esas sorunu şu. Siz yoktan herhangi bir şey ortaya çıkarıp var edip bunu kullanabildiğinize göre ve bir dayanağa da sahip olmamak istiyorsunuz. Ya da daha doğrusu fikren Bitcoin'in ortaya çıkışı merkez bankalarından bağımsız olması. E, merkez bankalarından bağımsız olunca, olunca güvenecek kimse kalmıyor.
Herkes üretebilir diyoruz. E herkes üretiyor. Herkesin üretebildiği bir şeyi ben neden değerli kabul edeyim bunu bilmiyoruz. Burada Bitcoin'i kullanan kişiler arasında ortaklaşa belirlenen bir değer var. Yani bu tamı tamına Adam Smith'in görünmez eli gibi. O belirlenen değer bazen yükseliyor, bazen düşüyor. Siz de buna dayanarak bir şey yapıyorsunuz. Birileri size dese ki ben işte yüksek miktarda Bitcoin'e sahibim ya da işte tüm Bitcoin'leri satın aldım. Bunu götürüp Amerikan Merkez Bankası'nda da bozdurmak ve paraya çevirmek istiyorum. Amerikan Merkez Bankası bunu kabul edebilir ya da etmeyebilir. Bununla da ilgili yapacağınız çok bir şey yok. E, dolayısıyla değeri tamamen sanal olarak oluşan bir şeyden bahsediyoruz. Arkasında duran bir otorite yok. Şimdi otoritelerin ne kadar otorite olduğunu herhalde siyasal bilimciler tartışacak da. E, arkasında otorite olmayan bir şeyin fiyatı neye göre değerleniyor? Ne kadar çok kişi almak isterse o kadar değerleniyor. Dolayısıyla satın alındıkça değerlenen bir şeyden bahsediyoruz. Ekonominin genel kuralı gereği. Satın alındıkça değerleniyor olmasının nedeni de o sırada sistemde olan kişilerin onu yüksek fiyattan satıp çıkabiliyor olmaları. Dolayısıyla satın almak isteyen kişilerin tamamı tükendiğinde ya da tersten söyleyelim, elindeki bitcoinleri satmak isteyen insanların tamamı tükendiği andan itibaren yeniden satın almak istemezlerse elinizdeki bitcoinlerin tamamı değersiz olacak. E bu tipik bir Ponzi şeması zaten. Yani birine bir üyelik satıyorsunuz, o da bir başkasına üyelik satıyor, o da bir başkasına üyelik satıyor. Nüfusun tamamı o üyeliğe sahip olduğu andan itibaren satacak yeni birini bulmadığınız için üyeliğin hiçbir değeri kalmıyor. Bu da bunun gibi bir sistem. Sizin Bitcoin'inizin değer kazanmasını istiyorsanız sizin sürekli Bitcoin'i satacak yeni kişiler bulmanız ve insanları Bitcoin'e çekmeniz. Dolayısıyla Bitcoin'in sürekli gündemde kalması ve konuşulması lazım. Yani özetle bu. Ponzi şeması mıdır derseniz benim görüşüm evet, Ponzi şemasıdır. Öncelikle verimsizlik. Yani varsayımlarla başlıyoruz. Yani en azından ben mühendisçe düşündüğüm için varsayımlarla başlıyorum. Temel varsayımlarımız neydi? Silinmesi imkansız bir dağıtık veri tabanı oluşturacağız. Ve bu veri tabanı üzerinden herhangi bir otoritenin denetimi altında olmayan para transferleri yapacağız. Para transferi olmak zorunda değil bu Bitcoin'in çıkışı. Veri transferi yapacağız. Adı dönüştürebilirsiniz blockchain'i genelleştirecek olursanız. Böyle bir sistemin önerilen konsensüs sistemiyle, yani önerilen karar verme, doğruluğu garanti etme sistemiyle kullanımı demek korkunç bir verimsizlik demek. Bununla ilgili bazı çalışmalar da vardır, duyulmuştur belki. Gündeme de geldi çünkü. Yani bir ülkenin tamamı kadar elektrik harcanıyor blockchain sisteminin ayakta kalması için. Ben neden yüz seksen ülkeden biri desek, yani neden ben bu kadar büyük orandaki enerjiyi sadece böyle bir sistemi ayakta tutmak için harcayayım? Hele de iklim krizi varken. İkincisi son derece yavaş.
Yani verimlilik sağlayacak herhangi bir yönteminiz yok. Verimlilik sağlayacağını iddia eden başka yöntemler var. Yani bu datayı içine yazıp sonra özetleri saklamak değil de daha başka bir yerde veriyi saklayıp onun özetini bloklara yazmak şeklinde. Tamam da bunu yapacak olursan zaten veriyi başka bir şeyde, başka bir yerde hesapladığım ve başka bir yerde sakladığım için benim bu önermiş olduğum en baştaki varsayımla çatışıyorum. Yani demek ki artık dağıtık bir veri tabanı olma özelliğimi kaybediyorum. E sonra tek bir işlem yapmanızın kabaca on dakika sürmesi. Yani şöyle düşünün, sizin on, son derece yavaş bir alışveriş yapıyor olmanız lazım. Gün mertebesinde, saat mertebesinde. Yani hızlı bir alışveriş yapmanız neredeyse imkansız. Kahveciye gittiniz, iki tane kahve, üç tane simit aldınız. Bunu ödemeye çalıştınız. Blockchain yardımıyla, Bitcoin yardımıyla ödediniz. Şimdi bunun bir sonraki bloğa geçmesi için karşılıklı oturup bekleyeceksiniz kasiyerle. on on beş dakika sonra kasiyer kontrol edecek. Evet, benim hesabıma geçmiş diyecek. Siz de soğumuş kahvelerinizi alıp ayrılacaksınız. Son derece yavaş. Ayrıca bu konsensüs mekanizmaları e, hesaplama gücüne dayandığı için hesap gücü çok olanın her zaman bunu kötüye kullanabileceği, yani manipülasyona açık bir sistem. Bunun dışında başka konsensüs mekanizmaları öneriliyor. Şimdi onlardan bahsetmeyince yanlışlık yapıyoruz ya da bilmiyoruz zannedebilirler. E, kaç tane bilgisayara sahip olduğunuz, ne kadar hakka sahip olduğunuz gibi değerler üzerinden de bir konsensüs mekanizması kullanılabilir. Eğer böyle bir şey yaparsanız da işte çoğunluğun tahakkümüne varacaktır bu. Yeterince hisseye sahip olan kişi bu sefer manipülasyon yapabilecektir ya da bir iki kişi bir araya gelerek. Zaten kabaca bu dağıtık olması önerilen sistemin zamanla merkezileştiğini de biliyoruz yani. Çünkü bu işten para kazanan yeterince büyük sermayedarlar iyi reklam yapıp yeni müşterilere Bitcoin satarak ellerindeki sistemi güçlendiriyorlar. Batacakları noktaya kadar zaten son yıllarda batanların sayısı da arttı. Yani bunlar borsalar falan. Onlar da belki biraz yapının nereye gittiğini gösteriyordur. Böyle kabaca yani blockchain'e getirilen eleştiriler korkunç verimsizliği, çok sınırlı bir veri saklama alanı olması, pratik kullanımdan genelde uzak olması. En son olarak belki şunu da söylemek lazım. Sık sık karşılaştığımız bir saldırı türü var. Fidye saldırıları ya da ransomware saldırıları. Bunların var olmasının tek nedeni aslında blockchain'in hayatımıza kattığı en önemli teknolojik değişiklik bu oldu. Fidye saldırılarının gelişmesi. E, blockchain olduğu zaman takip edilmek görece zorlaştığı için ya da işte resmi bir kayıt tutmak zorunda olmadığınız için blockchain üzerinden fidye isteyip birilerinin bilgisayarını bozabilirsiniz ve düzeltmek için fidye isteyebilirsiniz. Eğer blockchain olmasaydı işte ne olacaktı? Ben birilerinin bilgisayarını bozup sonra diyecektim ki benim adım Mehmet Tahir Sandıkkaya, benim şu I B A N'ı hesabıma şunu gönderir misiniz diyecektim. <laughs> Zaten yakalanacaktım. Yani kayıt dışı bir şey yapmak konusunda bir kolaylık sağlıyor diyebiliriz. Bunlar da eleştirildiği noktalar.